Kova burcu her zamanki gibi temposu yüksek olacak. Dolunayın etkisiyle birlikte, geçtiğimiz hafta oluşan dolunay etkisiyle birlikte hala o enerjisi devam ediyor. Yalnız 25'inde özellikle dikkat etmesi gereken olay, çok fazla yeni insanlarla geçtiğimiz hafta tanıştı ama hayatlarına uzun soluklu girecek dost anlamında ve onlara ticari anlamda da çok fazla para kazandırabilecek, çok çevresi olan, çok enteresan hayatlarında uzun zaman yer alacak bir dost arkadaş geliyor. Bu aşk ilişkisi değil. Bu dost ilişkisi inanılmaz uzun soluklu ve inanılmaz onları yükseğe taşıyacak bir kişi olacak. Bu kadın ya da erkek hiç fark etmez. Tanışacakları kişi inanılmaz derecede çevresi büyük, inanılmaz derecede maddi ve manevi kazançları olacak bir topluluğun içerisine gireceğini düşünüyorum. Ve biraz bundan dolayı başı dönecek ve şaşkınlığa uğrayacak. Ama o tempoya ayak uydurursa önümüzdeki yıl başına kalmadan bu gelecek, bu çevreden faydalanacağı maddi manevi kazançlardan dolayı inanılmaz derecede lükse erişeceğini düşünüyorum. O da bu haftada ilk adımlarını atacağı hafta bu hafta olacak. Bu hafta yeni tanışacakları insanları çok fazla irdelesinler ve doğru olduğunu düşündükleri insanları tutsunlar ve bırakmasına, hayatlarına uzun soluklu akıl hocaları geliyor bu hafta. Şans, Dolunay'ın etkisiyle birlikte onlara gelecek akıl hocası uzun solukta para kazanacak kişiler olacak ve hayatı öğretecek kişiler olacak. İnanılmaz bir sürpriz var onlar için. Aşkta da enteresan flörtler var bu hafta. Akıllara almayacak, güzel zamanlar geçirecek. Aşk ve iş için, şans için bu hafta çok önemli kovalar için. Bence bunu değerlendirsin, aman atlamasınlar diyorum.